Rekabet ve dijital pazarlama ilişkisi biraz anlatır mısınız?
Evet. Tabii ki şimdi firmalar e-ticaret sitelerini doğru bir şekilde hazırladılar. Artık satış yapmaya hazırlar ama hani en güzel, en iyi e-ticaret sitesini yapsalar bile bunu bir şekilde müşterilerine duyurmaları gerekiyor. Bunun da tabii ki yöntemleri var. En doğru yollarından bir tanesi de dijital pazarlama. Burada diğer firmalarla rekabet içerisine giriyorsunuz. Onların çünkü sattığı ürünlerle sizin sattığınız ürünler benzerlik gösterirse burada tabii ki kim müşteriye daha hızlı ulaşırsa, daha hızlı kendini doğru bir şekilde tanıtırsa dönüşleri tabii ki daha fazla olacaktır.
Hız çağındayız, değil mi? Hız önemli.
Kesinlikle hız çok önemli.
<laughs>
Şimdi internetten bir şey sipariş verdiğimizde artık hemen elimizde olsun istiyoruz.
Evet.
Müşterilere sosyal medya üzerinden ya da e-ticaret sitesi üzerinden gelen sorulara hızlı dönüş yapmak çok önemli.
Kesinlikle ulaşılabilir olmak, değil mi?
Evet, evet.
7/24, bu da önemli.
Evet, zaten dönüş yapmazsanız müşteri hemen kaçabiliyor.
Kesinlikle. Çok önemli.
Evet.
Müşterinin güvenini kazanması gerekiyor firmanın.
Kesinlikle.